Amberbaris veya sarıçalı. Meyveleri önce sarı sonra kırmızı bir şekil alır. Bir de bunun İç Anadolu'da yetişen türü var. Karamuk. Karamuk denir. Bu sarıçalının kökünün kabuğu kullanılır. Kökünün kabuğu. Kökünün kabuğunun çayı içilirse karaciğeri güçlendirir, safrayı artırır. Karaciğere iyi gelir, karaciğeri güçlendirir. Artı hemoroide karşı da etkili olduğu söyleniyor. Bunun bir türü daha var. Ee, Mahonia aquifolium. Buna benzer. O tikensiz, mor çiçekli. Mahonia ise sedef hastalığına karşı etkili. Bununla ilgili Almanya'da Profesör Doktor Wagner, Profesör Doktor Wiesenau yapmış oldukları deneylerde ve Profesör Doktor Gitte, mesela Profesör Doktor Gitte sadece dört yüz otuz üç sedef hastasını Mahonia ile tedavi etmiştir. Bu Amberbaris'in bir türüdür Mahonia. Aynı sülaleden gelirler. Amberbarisgillerden. Mahonia da artık Türkiye'de parklarda, bahçelerde süs bitkisi olarak yetiştirilmeye başlandı. Yakında onda görürüz. Bu bitkinin kökündeki, hmm, kabuğundaki etken madde berberisin antiviral, antibakteriyel, antibiyotik özelliklere sahiptir. Yani antiseptik. Bu nedenle vücudu temizler, aratır, güçlendirir, dişlendirir. Hürmetler, saygılar.